Arkadaşlar herkese merhaba. Yani ardream deruvish slotuna geldim şimdi. Burada farm atacağım. Burada iki slot dönmeyi düşünüyorum şu şekilde. Bir buradan bir buradan gidip gelip geleceğim şöyle seri şekilde. B C Flash'ımı basayım direkt. Wolf'ümü de basayım. Burada e, iki slot döneceğim için mob sayısına önem vereceğim. Çünkü yani genelde tek slot dönüyor burası. on altı bin iki yüz on tane mob kesmişim. Yani bunu kesebileceğim kadar keseceğim bu slotta. Yani böyle birkaç saat kasmayı düşünüyorum. Belli değil şu an. Hızlı bir şekilde keseyim. Tek sıkıntı böyle çok fazla kitlemesi. Başka bir sıkıntı yok. Slot gayet güzel. Potu almıyoruz mu biz ya? Niye pot çıkmadı hiç? Hayret. Şimdi beş K ve üzeri yapalım. Çünkü buradan shell de atıyor bazen. Kırdırmalık shell'ler onları almıyor. Eğer on K ve üzeri olursa bazılarını almıyor. Yani hepsini almıyor değil de. Saat elli beş geçiyor. Yani biz bunu direkt düz sayarız. Saat dokuzda başlamışım gibi sayarım. Direkt bir tane scroll aldık arkadaşlar. Daha geleli iki dakika olmamıştır bile. Ben drop aldıkça göstereceğim arkadaşlar size yine. Beyler bir tane H P kağıdı çıktı. Şöyle dokuz geçiyor saat. Arkadaşlar bir tane daha kağıt attı. Magic Scroll. Arkadaşlar hemen arkasına bir tane de S T R kağıdı çıktı.
Arkadaşlar ilk busumuzu aldık. <clears throat> Devam ediyoruz kasmaya. Arkadaşlar bir tane e, dönücü kağıdı attı. R P R'den geldikten hemen sonra. Hemen arkasından bir tane bus aldık arkadaşlar. İkinci busumuz geldi. Toplamda bir iki yüz elli tane falan mob kesmişiz şu ana kadar. Sayı saat olarak bakmayacağım. Artık sadece sayıya bakacağım. Çünkü iki slot dönüyorum. Bir de bazen e, A F K olmam gerekiyor. O yüzden direkt e, sayı olarak baz alacağım. Bir tane Reduce Scroll attı arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane daha bus aldık. Şöyle biraz yukarıda kalmış olabilir. Arkadaşlar bir adet bes daha aldık. İkinci besimiz. Arkadaşlar bir tane daha bus aldık. Arkadaşlar bir tane Magic School attı. Birazdan bitireceğiz farmı. bin adet olacak. Hemen arkasından bir Dex daha attı. Kaç tane kalmış? yüz doksan beş, <clears throat> yirmi, on beş tane daha mob keseceğiz. Bitecek arkadaşlar. Onu da keselim seri bir şekilde. Bu şekilde kesmek bir, bir buçuk saat falan sürüyor. Yani mola verdiğim halde, yani mola falan vermeseydim bir saatte biterdi zorlasaydım. Aşağıdaki slotları kesip bitireceğim. <clears throat> Bir tane de int scroll attı, güzel. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Üzerimde hiç para yoktu başladığımda. Bir buçuk M nakit gelmiş. Şunları satayım hemen. Şu moru şu şekilde olanları. Salamander safları da satayım. Hatta şunları da satayım. Toplam beş nokta beş M nakit kasmışız. Şimdi hemen üç tane de M S çıktı slottan. Direkt gireyim onlara.
Arkadaşlar Monsters'ta onlardan bir şey alamadık. Şimdi, e, toplamda dört buz, iki tane bes, üç yüz otuz bir tane de mana kasmışız. beş nokta beş M'de nakit kasmışız. Şimdi, e, benim harcadığım pot yaklaşık beş yüz tane can potu harcadım. Yani şunlardan da ne kadar varmış? dört yüz kırk küsür mana varmış. yüz seksen tane de bunlardan harcamış. Yani buna bir M gitmiş yaklaşık. Buna da bir M gitmiş diyelim. Toplam iki M pota gitmiş ama üç yüz otuz bir tane mana zaten üç yüz desek sekiz K'dan satsak iki nokta dört M yapıyor. Çıkan potlar bile, e, şu harcadığımız potlardan daha fazla para ediyor. O yüzden hesaba katmasak da olur. Yani kasa altı M diyelim düz hesap. beş yüz K da buradan gelsin. Diğeri pota gitsin. altı M nakit artı dört buz, iki tane bez kasmışız. Toplamda bir veya bir buçuk saat bir süre sürüyor bin tanesini kesmek. Yani diğer slotlara göre güzel. Yine yeterli değil ama diğer slotlara göre iyi bir tık daha. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.